Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videoyu girişimcilere, kendi işinin patronlarına yönelik hazırlıyorum. Yani bu videoyu izlediğine göre ya ticaretle meşgulsün, kendi ürünlerini satıyorsun veya bir konuda uzmansın, uzmanlığını satıyorsun, hizmet satıyorsun. Genel olarak kendi şirketin var ve sattığın ürünler veya hizmetler var. Nakliye şirketin olabilir veya uzmanlığını satıyor olabilirsin, taşeron şirketin vardır. Genel olarak kendi işinin patronusun ve işletmeni büyütmek istiyorsun. Bizim de zaten ana hedef kitlemiz bu insanlar olduğu için eğitimlerimizde ve programlarımızda devamlı bu insanlarla görüşme imkanımız oluyor ve bu insanların problemleri, ortak problemlerini analiz ettik ve bunlara özel çözümler geliştirdik ve bu ortak problemler genellikle müşteri bulamamak, kaliteli müşteri bulamamak. Mesela müşteri ilk başta kişi müşteri bulmakta zorluk yaşıyor. Bir iş adamı, girişimci. Müşteriler kazandıktan sonra müşteri problemi olmadığı zaman kaliteli müşteri problemi yaşıyor. Mesela hizmeti satıyor veya ürünü satıyor fakat hak ettiği fiyatı alamıyor. Devamlı müşterileri pazarlık yapıyor veya hak ettiği fiyatı kişi alamıyor. Hak ettiği değeri alamadığı için iş adamı mutsuz, huzursuz, karı düşük oluyor. Ciro yapıyor fakat karı düşük veya çalışmada müşterileri devamlı zorluk çıkarıyor. Dolayısıyla ortak problemlerden bir tanesi de bu. Yani kaliteli müşteriler bulamamak. Üçüncüsü, tamam hiçbir problemin yok. Müşterilerin çok kaliteli, müşteri problemin yok, ciro problemin yok, kazançlar elde ediyorsun. Fakat bu sefer eleman sorunu var. Personel bulamıyorsun. Bu hizmeti sağlayacak veya ürünü yüksek kalitede sunabilmek için tabii ki elemanlara ihtiyacın var. Eleman bulamıyorsun. Kaliteli eleman bulamıyorsun. Bu gibi sorunlarla karşılaşıyorlar. Veya elemanların da var fakat artık elemanın olduğu zaman sistematik çalışamıyorsun. İşletmendeki sistemler istediğin gibi değil ve bu sistemleri şirketinde oturtturmadığın için maliyeyle sorunlar yaşıyorsun veya genel olarak sen zaman kaybına uğruyorsun ve zaman kaybı biliyorsunuz vakit nakittir. Dolayısıyla zamanın verimli kullanamadığın için, işletmende doğru sistemleri kuramadığın için hem zaman kaybı oluşuyor, aynı zamanda bunun sana maliyeti de çok yüksek oluyor. Devamlı ortak problemler aslında iş insanlarının, girişimcilerin bu yönde olduğu için bu videoda size çözüm yollarını göstermek istiyorum. Yani bu problemleri nasıl çözebilirsiniz? Çözümler nelerdir ve işletmenizi nasıl büyütebilirsiniz? Fakat zor yoldan değil, kolaylıkla, keyifli bir şekilde işletmenizi nasıl büyütebilirsiniz? Öncelikle birinci problemle başlayalım. Müşteri bulamamak veya müşteriler buluyorsunuz. Zaten bu videoyu izlediğinize göre bu videoyu kimlere hazırlıyorum? Şöyle işletmesini kurmuş, birinci level hitap ettiğim kişi yıllık minimum yüz bin euro, yüz elli bin euro kar elde eden bir patron veya kendi işinin patronu, öyle diyelim, selbstständig. Eğer bu durumdaysan zaten müşteriler kazanıyorsun. Fakat bu durumda senin yaşadığın en büyük problemlerden bir tanesi kaliteli müşteriler bulamamak veya hizmetini hak ettiği fiyata sunamamak, ürünleri hak ettiği değerde satamamak. Devamlı müşterilerin seninle pazarlık yapıyor olabilirler ve hak ettiğin fiyatı sana vermiyorlar veya verseler de sonradan sana zorluk yaşatıyor olabilirler. Yani müşteri kaliten düşükse eğer, müşteriler kazanmakta zorluk yaşıyorsan o zaman öncelikle daha kaliteli müşterileri bulmaya odaklanman gerekiyor. Daha kaliteli müşteriler nasıl kazanırsın? Bunun için pazarlama becerilerini geliştirmen lazım. Sen ne kadar ürün satsan bile, yani sen mesela bardak satıyorsun. Ne kadar bardağı satsan da sen bir iş insanı olarak, bir girişimci olarak sen aslında ilk önce kendini pazarlamayı öğrenmen lazım. Neden insanlar senden bu bardağı alsınlar? Neden başkasından almasınlar? Sende bu beş euroysa başkası bunu üç euroya satıyorsa senden bunu adam niye gelip alacak? Sana neden iki euro daha fazla verecek? Yani bu taraftan bakman lazım. Kendini pazarlamayı öğrenmen gerekiyor. Daha kaliteli müşteriler kazanmak istiyorsan o zaman artık pazarlamaya odaklanman lazım. Kendini pazarlamayı öğrenmen gerekiyor. Ürününü pazarlamayı öğrenmen gerekiyor. Ve pazarlamak da kandırmak değildir. Bakın bu çok önemli bir şey. İnsanlar satış yapmayı, pazarlamayı kandırmakla karıştırıyor. Fakat öyle değil. Pazarlamak veya satış yapmak insana yardımcı olmaktır. Karar vermekte destek olmaktır. Yani birisine zorla bir şey satmak değil. Tabii ki bu dolandırıcılığa girer veya kandırmaya girer. Bizim amacımız pazarlamak. Pazarlama nedir? Senin hizmetin veya ürünün sağladığı faydaları ön plana çıkarmak. Yani senin hizmetin ne gibi faydalar sağlıyor? Ne gibi avantajları var? Senin hizmetin farkı nedir? Yani bir şeyi zorla satmak değil. Senin hizmetinin özelliklerini sen bulursan, farkını keşfedersen ve bunu akıllı bir şekilde ifade edebilirsen reklamlarında veya birebir müşteri görüşmelerinde veya mesela video hazırlıyorsun. Bu videolarda bunu akıllı bir şekilde ifade edebilirsen o zaman müşteri kazanabilirsin. Ve pazarlamada başarısızlığın sebebi de yanlış düşünceler. Mindset. Her şey mindset'e geliyor. Mesela kaliteli ürünüm varsa zaten kendiliğinden satılır. Bu en aptalca düşüncelerden bir tanesi. Bu eğer böyle olsaydı o zaman dünyanın en büyük şirketleri reklam yapmazdı. Mesela Apple. Apple daha hala reklam yapıyor. Apple'ın reklama ihtiyacı var mı diye düşünüyorsun. Tabii ki yani sen hala bir pazarda lider olarak kalmak istiyorsan tabii ki kendini pazarlayabiliyor olmalısın. Kendini pazarlayabilmen lazım. Pazarlamak yanlış bir şey değil. Kaliteli bir ürünün varsa bunu ihtiyacı olan insana ulaştırmıyorsan, ihtiyacı olan insanlara tanıtmıyorsan o zaman onlara iyilik yapmak yerine kötülük yapmış oluyorsun. Dolayısıyla eğer gerçekten kendi hizmetine güveniyorsan, ürününe güveniyorsan, arkasında duruyorsan ve insanlara fayda sağladığının kanaatindeysen o zaman sen bunu insanlara ulaştırmak ile hükümlüsün. Yani sen bunu ulaştırman lazım. İnsanlara hizmetini, becerilerini ulaştırman lazım. Bu senin görevin. Bu mindset'e ulaşman lazım. Çünkü ya kendini tanıtan paraya ihtiyacı var, müşterilere ihtiyacı var algısı var. Bu tamamıyla yanlış. Çünkü şöyle düşüneceksin. Dünyanın en büyük şirketleri her biri reklam yapıyor.
Reklam, pazarlama, satış. Bunlar ihtiyacı olduğundan değil. Elbette tabii ki lider olarak kalmak istiyorsan reklam, satış, pazarlama, bu konuda kendini geliştirmen lazım. Yani satış ve pazarlamaya karşı ön yargını kırıp bu konuda kendini geliştirmen gerekiyor. Birinci adım bu. Müşteri kazanmak çok kolay. Bakın, eğer müşteri kazanamıyorsan zaten temelde sorunlar yaşıyorsun. O zaman bu video sana yönelik değil. Diğer videolarımızı izleyebilirsin. Temelle başlaman gerekiyor. Dediğim gibi bu video belli bir seviyeye ulaşmış, artık işletmesini büyütmek isteyenlere yönelik olduğu için sen zaten müşteriler kazanıyorsundur. Dolayısıyla müşteri kazandığın için yani her şeyi başardığın anlamına gelmiyor. Müşteriler kazanıyorsan daha birinci leveldesin. Bir üst level daha kaliteli müşteriler kazanmak, daha kaliteli müşteriler kazanabilmek için de dediğim gibi kendini pazarlamayı öğrenmen gerekiyor. Hizmetini hak ettiğin fiyata satabilmeyi öğrenmen gerekiyor. Ve bu da az önce dediğim gibi iletişim becerileri ve pazarlama becerilerinden geçer. Ve bu yönde ne yapabilirsin? Mesela ilk önce araştırma yapabilirsin. Senin hedef kitlen kim? Kimlere hitap ediyorsun? İlk önce bunu bulacaksın. Hedef kitlenin ihtiyaçlarını bulacaksın ve senin hizmetin farkını keşfettiğin zaman, anladığın zaman bunları senin reklam araçlarında ekleyeceksin ve bunları reklamlarında kullandığın zaman hedef kitlene hizmetlerini daha rahat bir şekilde, ürünlerini daha rahat bir şekilde tanıtabilirsin. Bununla beraber şu anda biliyorsunuz yıl iki bin yirmi üç. Şu anda dijital çağda yaşıyoruz. Her şey internet üzerinden ilerliyor. Sen ne satıyorsan sat, yüzde doksan dokuz nokta dokuz hizmetini internet üzerinden tanıtabilirsin. Ürünlerini, hizmetini. Yani sen eğer kendi işinin patronuysan o zaman internette görünür olman lazım. Bu devirde yaşıyorsan bu şart. Dolayısıyla sen mesela bu bardağı satıyorsan bu bardağı internette insan potansiyel müşteri bulup araştırabilmesi lazım, görebilmesi lazım. İnternetten satın alınabiliyor olması lazım. Veya sen B iki B Geschäft yapıyorsundur. Yani şirketlere hitap ediyorsundur. Böyle tek parça bardak satmıyorsundur. Bundan bir palet satıyorsundur. B iki B, B iki B dediğimiz yani şirketlere hitap ediyorsan şirket de insanlardan oluşuyor. Yani sen insanlara hitap ettiğin için o insanlar da internette mevcut. TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da bu izleyen, yani siz de şu anda iş insanlarısınız. Dolayısıyla ben şu anda B iki B size hitap ediyorum. İş insanlarına hitap ettiğim için siz de B iki B Geschäft yapıyorsanız internette mutlaka hedef kitlenizi bulabilirsiniz. Önemli olan bu insanlara ulaşabiliyor olmak. Bunu öğrenmeniz gerekiyor tabii ki. Bu gökten zembille inmiyor. Yani YouTube'da bir video çekip direkt hedef kitlenize ulaşamayabilirsiniz. Bunu becerebilmek için reklam ve pazarlama kabiliyetinizi, becerilerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ama temel olarak şunu söylemem gerekiyor. Eğer siz iki bin yirmi üçte ticaret yapıyorsanız, hizmet satıyorsanız o zaman internette bulunur olmanız lazım. Potansiyel Müşterileriniz internette sizi bulabilmesi lazım. Bunun için reklamlar yapmanız lazım. Mesela nakliye firman var ve potansiyel bir müşteri arayışa giriyor. İlk önce nereye bakacak? Google. Google'da arayacak. Bu yakın çevrede hangi nakliye firması var? Arandığı zaman sen direkt çıkmıyorsan senin rakibine gidiyor ve müşteri kaybediyorsun. Bu şekilde potansiyel müşterilerini kaybediyorsun. Sen eğer sosyal medyayı akıllı bir şekilde kullanmayı öğrenirsen, sosyal medya üzerinden müşteriler kazanmayı öğrenirsen o zaman gerçek özgürlüğe kavuşmuş oluyorsun. O zaman gece yatağa yattığında, kafanı yastığa koyduğunda rahat bir şekilde uyuyabiliyorsun. Çünkü planlı ve düzenli bir şekilde zaten müşteriler kazanıyorsun. Sen müşterileri kazanabileceğini planlı bir şekilde bildiğin zaman sorun yaşamıyorsun. Önümüzdeki günlerde nereden müşteriler kazanacağını bildiğin için rahat bir şekilde uyuyabiliyorsun ve önüne bakabiliyorsun. Yani kafan rahat, açık ve net oluyor. Dolayısıyla sosyal medyayı akıllı bir şekilde kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bununla beraber mesela personel sorunu, personel bulamıyorsun. Personel bulmak için yapılan en büyük hatalardan bir tanesi eBay Kleinanzeigen'da bir ilan vermek veya Stepstone gibi farklı ilan platformları var. Orada ilan vererek kaliteli bir eleman bulacağına ümit ediyorsun veya yakın çevrende insanları arayıp soruyorsun. Tamam, bu şekilde ilk elemanlarını bulabilirsin. Fakat sen düzenli bir şekilde elemanlar kazanmak istiyorsan, mesela her ay senin beş, altı veya on veya yirmi adet yeni elemana ihtiyacın varsa o zaman sen eleman kazanma sürecini, sistemini profesyonelleştirmen gerekiyor. Bunu da sosyal medya üzerinden yapabilirsin. Yani sen sosyal medyada reklam vererek internet üzerinden devamlı elemanlar bulabilirsin. Yani mesela bizim bir reklam stratejimiz var. Bu reklam stratejisini kullanarak sadece TikTok üzerinden bir günde yirmi tane Bewerbung aldık. Elemanlara ihtiyacın varsa, kaliteli personele ihtiyacın varsa sana şirketine günlük olarak yirmi tane potansiyel personelin başvuru gönderdiğini düşün. Bu nasıl olur? Sosyal medyayı akıllı kullanmayı öğrenerek olur. Reklam yapmayı öğrenerek olur. Ve şöyle bir şey de var. Sen ya kendini geliştireceksin, bunları öğrenip işletmene yansıtacaksın. Bu da tabii ki profesyonel bir uzmandan destek alarak olur. Veya reklam ajansı bulacaksın kendine. O reklam ajansına bu işleri vereceksin. Biz yıllardan beri aktif olduğumuz için sosyal medyada mesela Mayil Coaching Akademi yazdığınız zaman sadece YouTube'da altı yıldır zaten videolar paylaşıyoruz. Diğer sosyal medya kanallarımızı incelediğiniz zaman orada da yıllardır aktifiz. Bu tek one man show değil. Yani sadece Mayil Coaching Akademi İsa Mail'den ibaret değil veya Semih Mail'den ibaret değil. Bizim arkamızda büyük bir ekip var ve biz bu ekip vasıtasıyla bu ekibi kurduğumuz için sosyal medyada devamlı kaliteli içeriklerle karşınızdayız. Dolayısıyla siz de devamlı internetten müşteriler kazanmak istiyorsanız, hizmetinizi tanıtmak, ürünlerinizi tanıtmak, elemanlar bulmak, personel bulmak, işletmenizi büyütmek istiyorsanız keyifli bir şekilde o zaman Sosyal medyayı çözmeniz gerek. Çünkü şu anda dijital çağda yaşıyoruz. Her şey internetten oluyor. İnternette görünür olmanız lazım, bulunabilmeniz lazım ve profesyonel bir şekilde bulunmanız lazım. Dolayısıyla dediğim gibi size tavsiyem bu konuda kendinizi geliştirin. Hatta bize de başvurabilirsiniz. Yani bu konuda destek olduğum birebir müşterilerimiz var. Mesela onların şirketleri adına reklamlar yapıyoruz. Onlara Facebook'ta, Instagram'da veya TikTok'ta veya YouTube'da, Google'da nasıl reklam yapılır bunları gösteriyoruz. Veya onların şirketlerine direkt biz birebir reklamlar yapıyoruz. Yani onların işletmeleri büyütmeleri için onların veya bu kontoları üzerinden ads'ler yapıyoruz ve böylelikle kişiler daha kaliteli personelleri oluyor. Devamlı elemanlar bulabiliyorlar. Eleman kıtlığı yaşamıyorlar veya kaliteli müşteriler buluyorlar. Yani sorunlu, zorluk çıkaran müşterilerle çalışmak zorunda kalmıyorlar. Kaliteli müşterilerle beraber çalışabiliyorlar. Böylelikle hasılatını büyütebilirler. Yani şu anda bu videoyu izlediğine göre minimum yıllık yüz bin euro kar elde ediyorsun. Yıllık beş, on, yirmi, otuz milyon, yüz milyon euro ciro da yapıyor olabilirsin. Eğer karın yüz bin ile on milyon arasındaysa o zaman bu anlattığım tavsiyeleri ciddiye al ve hayatına yansıt. Çünkü bu tavsiyeler sadece bir tanesi bile sizin işletmenizi hızlıca büyütebilir. Sadece bu tavsiyelerden bir tanesini uygulasanız zaten doğru bir şekilde işletmenizi hızlı bir şekilde büyütür. Eğer bu konuda desteğe ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu videonun altında link var. Linke tıklayıp başvuru formunu doldurup gönderin. Bir iletişime geçeriz, bakarız size nasıl destek olabiliriz. Birçok eğitimlerimiz var. Ya size bunun eğitimlerini öğretiriz. Yani siz de sosyal medyayı akıllı bir şekilde kullanmayı öğrenirsiniz. Böylelikle işletmenizi büyütmüş olursunuz. Veya dersiniz ya benim bunu öğrenecek zamanım yok, bunu benim için direkt yapabilir misin diye bize başvuru gönderirsen bir bakarız. Eğer öyle olursa, her şey uyarsa sana da bu konuda destek olabiliriz. Ekibimiz var dediğimiz gibi videoları editleyen, paylaşan, bunları halleden bizim büyük bir ekibimiz var. Size de bu konuda destek olabiliriz. Yani size bir ajans hizmeti de sunabiliriz. Eğitim hizmeti de sunulabilir. Sorun değil. Bir bakalım. Eğer sizi ileri taşıyacağımızı tespit edersek size de bir çözüm sunabiliriz. Bunun için hemen videonun altındaki linke tıklayın. Başvuru formunu doldurup gönderin. Ön görüşmede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.